Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mülteciler üzerinden Yunanistan'a gösterdiği tepki var. Adaların hukuk tanımaz bir şekilde, hukuk tanımaz bir tavırla silahlandırılmasını takiben Ege'de tansiyon zaten yüksek. İşte tam da bu ortamda gerçekleştirilen Küresel Parlamenter Göç Konferansı'na gönderdiği mesajda Atina'nın tutumunu eleştirdi Erdoğan. Sayıları yüzlerle ifade edilen mülteci üzerinden ülkelerinin reklamını yapmaya çalışan komşuya Ege'de Avrupa'nın kulak tıkadığı zulmü hatırlattı ve tüm Batı'ya seslendi aslında. Hiç kimse sorumluluktan kaçamaz.
Kabul ettikleri birkaç yüz mülteciyi reklam malzemesi olarak kullananlar derinleşen insani krizler karşısında hiçbir sorumluluk üstlenmiyor.
Küresel Parlamenter Göç Konferansı'na bu mesajlarla katıldı.
Konferansın
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın göçmen tepkisinin hedefinde Yunanistan vardı.
hemen her gün Yunan güvenlik güçleri tarafından zulmedilen, soyulan, darp edilen, hatta katledilen mültecilerin dramlarına şahit oluyoruz.
Yunanistan'ın her fırsatta göçmenlere zulmettiğini hatırlattı Erdoğan. Asıl yükü komşular çekiyor diye ekledi.
Esasen göç ve mülteciler meselesinde asıl yükü sesi çok çıkan gelişmiş toplumlar değil, kriz bölgelerine komşu bizim gibi ülkeler çekmektedir.
Güvenli bir gelecek uğruna çıkılan yolculukların felaketle sonuçlandığını söylerken ağır bilançoyu da unutmadı.
Geride bıraktığımız dönemde çoğu kadın ve çocuk olmak üzere otuz bine yakın göçmen Akdeniz'de hayatını kaybetti. Avrupa'ya sığınan on binlerce Suriyeli çocuğun ise nerede olduğu, kimler tarafından kaçırıldığı, akıbetlerinin ne olduğu bilinmiyor.
Erdoğan Batı'ya göç temelli sorunlarla yüzleşme çağrısı yaparken başka türlü çözüm bulunamayacağına da dikkat çekti. Türkiye'nin mülteci politikasının altını bir kez daha çizdi.
Kapımıza gelen hiç kimseyi etnik kimliği, dini, kültürü, meşrep ve mezhebi sebebiyle geri çevirmedik. Son yedi yıldır dünyada en fazla mülteciye ev sahipliği yapan ülkeyiz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük insan hareketliliğinin yaşandığı günümüzde hiç kimse sorumluluklarından kaçamaz.